Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere çok ilginç haberlerim var. Mobile Legends oyununa 3 Legend kostüm mü geliyor? Yeni gelecek timde hangi kahramanlar olacak? Mayıs ayında bizleri neler bekliyor? Haziran ayı yıldız üyeliği hangi kahramana gelecek ve neleri kapsayacak? Yeni komutan geliyor ve bundan sonraki süreçte komutan gelişleri neye göre olacak? Hero etkinliğinin yeni kahramanı kim olacak? Yeni kahraman, yenilenecek kahramanlar ve son olarak da kostüm anketlerinden bahsedeceğim sizlere. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videoya geçelim. Mayıs ayı yıldız üyeliğinin Granger'a geleceği kesinleşti. 4 Mayıs'ta Selena Çark Epic kostümü geliyor. Gerçekten alınmaya değer şahane bir kostüm. 7 Mayıs'ta Lila kostümünü alacağız. Louis kahramanını bir aksilik olmazsa 16 Mayıs'ta ücretsiz olarak alacağız. Ve kahramanın normal kostümü görselde gördüğünüz gibi olacak. Hatta kahramanın sınıfını bugün oyun bizlere açıkladı. Uzak Doğu Savaşçıları Ejder Sunağı kahramanın sınıfı olacak. 21 Mayıs'ta Zodiac alanından Mino kalkacak. Yerine Karina ve Selena gelecek. Mayıs ayı sanki Selena ayı gibi değil mi arkadaşlar? Gerçekten Selena ile ilgili çok şey geliyor Mayıs ayında. Ve son olarak da Grock Epic kostümünün Mayıs ayı içerisinde geleceği haberleri var. Mayıs ayı haberlerini verdikten sonra Haziran ayında neler olacak onlardan bahsedeyim sizlere. Hepinizin bildiği gibi önceki videolarımda Haziran ayı yıldız üyelik kostümünün X-Borg'a geleceğini sizlere söylemiştim. Ekrana yansıttığım X-Borg kahramanına gelecek olan saklı heykel bu iddiayı güçlendiriyor. Tıpkı Granger'da olduğu gibi Granger'ın da saklı heykeli açıklanmıştı. Sonra Mayıs ayı yıldız üyeliği olmuştu. Bu senaryonun aynısı büyük ihtimalle X-Borg'da da olacak. X-Borg kahramanının saklı heykeli yayınlandı ve büyük ihtimalle Haziran ayının yıldız üyeliği X-Borg'a gelecek. Bunun yanı sıra arkadaşlar geçenki videomda sizlere Saber ve Venom Team'den sonra oyuna gelecek yeni bir timden bahsetmiştim. Hatta adının Ejderha olacağını söylemiştim. Bu timin geleceğini güçlendiren paylaşımlar yapılıyor sürekli. Hatta o timin diğer üyeleri belli oldu. Link ve Kimi de bu timde olacak. Arka plan görsellerine bakacak olursak 899 elmaslık efsane kostümler bizi bekliyor ama Lightborn'da olduğu gibi 1000 küsür elmasa da bu kostümlere sahip olma ihtimalimiz var. Keşke daha ucuz olsa. Bence Mobile Legends oyununun elmas indirimine gitmesi gerekiyor kesinlikle bu tarz kostümlerde. Çünkü bu kitle gerçekten daha fazlasını hak ediyor. Hepinizin bildiği gibi Chong Black Dragon kahramanı oyunumuza geldi. Test sunucusunda paylaşımları yapıldı. Bu kahramandan esinlenerek Magic Chess alanına yeni komutan geliyor. Ekrana görselini yansıttım. Bu olayın benzerini Popol ve Kupa'da da görmüştük. Popol ve Kupa kahramanı ile birlikte oyuna Benny komutanı gelmişti. Popol ve Kupa'dan benimsenmişti kahraman. Sanırım bundan sonra bu tarz olayları çok göreceğiz. Mobile Legends oyunu yeni getirdiği kahramanla birlikte o kahramandan benimsenerek yeni komutanlar da getirecek gibi gözüküyor. Şimdi sırada çok İlginç bir durum var arkadaşlar. Acaba yakın zamanda Mobile Legends oyununa 3 Legend kostüm mü gelecek? Hepinizin bildiği gibi Aldous ve Granger Legend oylamasında kapışıyor ve Granger açık ara farkla önde. Yani mucize olmazsa Legend oylamasından birinci Granger çıkacak ve bu kahramana Legend kostüm gelecek. Hepinizin bildiği gibi önceki videolarımda da şu anki görseli sizlerle paylaşmıştım. Bu görsel sosyal medyada çok beğeni almıştı. Mobile Legends oyununun finale çıkan Aldous kahramanı hayranlarını üzmeyeceği ile ilgili duyumlar var. Yani Aldous kahramanı ile ilgili Legend kostüm gelebilir. Gelelim asıl meseleye. Gusion Legend kostümü gelecek mi? Çok ciddi detaylar ve görseller var arkadaşlar. Hatta yetenek ses efektleri bile yayınlandı. Şimdi onları dinleyelim. Sonra bu konuyla ilgili bilgi vereyim sizlere. Mobile Legends oyunu Leslie etkinliği gibi bir etkinlikle bir legend daha getirecek. Diğer legendler ise büyük ihtimalle büyü dükkanına gelecek. Bunlarla ilgili detay olursa sizlerle paylaşacağım. Sırada çok farklı bir haberim var arkadaşlar. Bruno Hero etkinliğini geride bıraktık. Bruno'nun kostümü çok şahaneydi fakat parası çok olduğu için yeterince kimse onu elde edemedi. Hero etkinliğinin Mobile Legends oyununa sürekli gelen bir etkinlik olacağını daha önceden sizlere söylemiştim. Hatta Vale kahramanının kostümünün buradan bile elde edilme ihtimali var. Ama ben sizlere bambaşka bir haber vereceğim görselleriyle birlikte. Bu alanın yeni kostümü büyük ihtimalle Lancelot'a gelecek. Konuyla ilgili görseli zaten ekrana yansıttım. Benzerliklerden de anlaşıldığı gibi ilerleyen zamanlarda Hero etkinliği Lancelot için gelebilir. Umarım Mobile Legends oyunu Bruno etkinliğinden gereken dersi almıştır. Bence yeni gelecek olan Hero etkinliğinin daha uygun bir elmas bedeli olması gerekiyor. Hepinizin bildiği gibi Mobile Legends oyunu Layla, Ruby, Saber, Clint, Mia, Alucard gibi eski kahramanları yenilemeye başladı. Mino, Tigreal, Argus, Eudora gibi tüm eski kahramanlar da yenilenecek. Son olarak sizlere yeni kahraman ve anketlerden bahsetmek istiyorum. Uranüs kahramanının kostüm anketi var. Sizce en güzel hangisi, yorumda belirtin lütfen. Oyunumuza yok artık dedirtecek cinsten bu tarzda bir kahraman gelecekmiş. Bu kahramanla ilgili detaylar geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere vereceğim haberler bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.